Ama bunun farkındalığına nasıl varabiliriz? Yani şu an çoğu insan maalesef bu durumun farkındalığında değil hocam. Yani çok güzel bir örnek verdiniz. Akşam evinde oturduğunda hem bir taraftan televizyon izliyor, bir taraftan da tesbihini çekiyor. Çünkü orada hayatın akışında gayet normal bir şey olduğunu düşünüyor. Evet, yani televizyon da izleyeceğim aynı zamanda ama yani bunun nasıl raddelere vardığını hiç kimse fark edemiyor. Veya işte o televizyonlarda izlediğimiz içeriklerin, o senaryoların bazı durumların ne kadar meşrulaştırdığını da insanlar fark edemiyor. Sadece hayatlarımızda yer edinip artık birçok şeyi normal olarak görmeye başlıyoruz. Yani bunun farkındalığına varmak da çok önemli. Bu farkındalık nasıl oluşur sizce? Ne diyebiliriz bunlarla ilgili?
Şimdi değerli hanımefendi, eğitim tarif edilirken eğitimin amacı ihtiyaç oluşturmaktır deniyor. Biz eğer Kur'an okumayı, siyer okumalarını, güzel, hayatı doğru yaşamış örnek insanların biyografilerini okumalarını, doğru romanları, doğru hikayeleri, doğru kurgulu edebi eserleri okumadıktan sonra bizim o yanlışın farkına varma imkanı ve ihtimalimiz yok. Bir arayışın neticesinde ben onun yanlış olduğunu anlarım. O yüzden diyorum ki, ya da akıl sahibi olan herkesin ortak olarak kabul ettiği ve herkesin söyleyebileceği şey şu ki, bilmeyen el hüner üretmez. Bilmeyen zihin var olanı bilgi kabul ettiği için onunla hareket eder. Bir şeyin değişmesini istiyorsak, kendimizi daha iyi bir yerde konumlandırmak istiyorsak, mevcut durumun değişmesi için benim zihnimde güçlü argümanların, güçlü sebeplerin, güçlü yeterliliklerin oluşması gerekiyor. Yani evet ben buradan çıkmalıyım, bu kanal beni kötüye düşürüyor diyecek bilgim olacak ki ben onun zararlı olduğunu anlayayım.
Evet.
Önceden benim çocukluğumda kızamıktan yanan çocukların, mesela kızamık geçiriyor, çok ateşli, üstünü hala örterlermiş. Fazla ateş çocuğun havale geçirmesine bile sebep olabiliyor. Ciddi nörolojik sıkıntılara yol açabiliyor. Yani insanlar, mesela ben halk sağlığı hemşiresi olarak çalışırken yanık vakası geldi. Ben de nöbetçiyim. Birisi yanık kolun üzerine macun sürmüş. İkinci derece yanık, macun oralarda kurumuş, temizleyene kadar akla karayı seçtik. Aman canı yanmasın diyerekten. Çok mesela bilmiyor, yanağa macun sürmek nedir?
Evet.
Yana bilmem patates kavurması sürmüşler. Bilmiyor. Ama insan bu durumda ne yapılmalı diye bilmiyorsan sor birine.
Evet.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp değil.
Bir arayışta olmak sizin bahsettiğiniz.
Çok güzel bir arayış içinde ol. Şunu insan söylemeli. Ben doğru yapan birisi olmalıyım. Doğru davranmalıyım. Bu işin doğrusu ne? Ya bir sor. Bilen ne derler? Bilen dağ aşmış, bilmeyen düz yolda şaşmış derler. Evet. Bin bildiğin varsa bile bir bilmeze danış demişler. Onun perspektifiyle belki o bildiklerinden farklı bir yol daha açılacak sana. Dolayısıyla eğer insanın daha iyi olma derdi yoksa, eğer insanın ben Allah'ın istediği bir tarzda yaşamalıyım gibi bir zihinsel derdi yoksa, yürekten bir derdi yoksa niye okusun ki? Evet. Televizyonu izlemek, akşama kadar hiçbir şey yapmıyorsun, yemeğini yap, otur, akşama kadar onu izle, o bitti, ötekini izle, ay o ona şunu yaptı, Allah seni bilmem ne yapsın, onu ne yaptı ya, o kıza niye öyle dedin ya, tüh bak geliyor geliyor diyor arkasından böyle. Yani televizyon dizilerindeki kız öldü diyerek hasta olup hastanelik olanları biliyorum ben.
Evet, cenaze namazları mı oluyor?
Cenaze namazları şu bu, yani hepsini takip edemiyorum ama biz duygusal bir milletiz ve gördüklerimizi içinde yaşıyoruz.
Evet. Evet.
Öyle olunca da o bizi çekiyor. Ancak buna akılla, basiretle, imanla, yüreğe yerleşmiş bir dertle, davayla kendimizi oradan gerekirse vinçle çekeceğiz, başka bir yere monte edeceğiz. Bunun başka adı yok. O yüzden de öğreneceğiz.
Evet.
Diyeceğiz ki ya Rabbi benim aklımı doğru gıdalarla besle. Benim aklımı senin razı olacağın bir hayat biçimini bana, beni ona sevk edecek doğru bilgi kaynakları bana nasip eyle.
Evet.
Senin razı olduğun şekilde yaşayan, düşünen insanları bana dost ve yardımcı kıl. Beni de onlardan eyle. Bir yazı yazmıştım. Bana dualarınızı söyleyin, sizin yolunuzu ve yolculuğunuzu söyleyeyim diyerekten. Allah'ım şu eve bir plazma televizyon alsak diyerek dert ettiğimiz kadar, bir şu arabayı değiştiremedik diye dert ettiğimiz kadar teheccüde kalkamamayı dert ettik mi? Bir fakirin sofrasına kaliteli bir yiyecek, onun yiyemediği bir yiyeceği götüremediğimiz bir ayı dert ettik mi? Çocuğumuzun namaz surelerini ezbere bilmemesini dert ettik mi? Çocuğumuzun dini bilgileri Öğrenme konusundaki isteksizliğinin sebebinin bizimle ilgili olabileceğini düşünüp kendi davranışlarımızı düşünerek kendimizle ilgili bir dert taşıdık mı? Ben acaba yanlış mı yapıyorum dedik mi? Bizim derdimiz bugün çocuklarımızla ilgili, kendimizle ilgili derdimiz, millet aa diyecek, o diyecek, vav diyecek. Biz o zaman işte olduk diyoruz. Oysa olmanın başlangıcı değil, belki de tükenmenin başlangıcı. Belki de yanlış bir yere sapmanın başlangıcı. Belki de ne zaman farkına varırız, ne zaman bu gidişin yanlış olduğunu anlarız Allah bilir ama Rabbim bir an önce gönül gözlerimizi açsın. Beden gözlerimizin bakması yetmiyor. Gönül gözüyle de, akıl gözüyle de Allah görmemizi nasip etsin. Velhasıl şu anda bizim arayışımız ve bütün kredilerimizi harcadığımız şey çocuğumuza 2, 3, 3, 4 hoca birden tutuyoruz. İyi bir okul başarı, iyi bir okula gitsin, sınavlardan iyi alsın, iyi bir meslek sahibi olsun, iyi bir para kazansın, iyi yaşasın. Hepsi oluyor. Allah diye bir derdi yok. Peygamber diye bir derdi yok. Anne baba diye bir derdi yok. Fakirler diye bir derdi yok. Ümmet diye bir derdi yok. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Çocuğun hayatını tümden israf ettin. Kendi hayatın israf olduğu gibi çocuğun hayatını da israf ettin. Çünkü çocuğuna öyle bir şeyi yerleştirdin ki sen başarılı olursan benim gözümde değerlisin dedin. Oysa Allah'ın gözünde değerli olmak kaçtı. Gündemimizden kaçtı, gitti, kayboldu. Ben benim hayatımın gidişini sorgulamazsam, ben benim israf nerede, helal nerede, haram nerede, hangi ortam beni nereye taşıyor, ben bunun derdinde olmazsam benim adıma kimse böyle bir dert taşımayacak.
Evet hocam, doğru bilgi kaynağı dediniz ya, hakikaten o doğru bilgilerdeki ölçütler neler? Bunlar bize israf konusunda da oldukça önemli veriler sunacaktır. Yani Arapçada da israf haddi aşmak manasına geliyor. Ama bizler baktığımızda israf kime göre ve neye göre gibi bir tanımlama var mı? Ben bunu da merak ediyorum. Yani burada sosyal statü veya ekonomik şartlar da devreye giriyor mu? Yani biri için israf olan bir mesele öteki için aslında gayet normal, çünkü ekonomik durumu biraz daha iyi olduğu için belki hem infak noktasında da bir farklılık olabilir ama burada ihtiyaçlarımız nerede bitip israf nerede başlıyor onu da merak ediyorum. Yani hangi raddeden sonra insan israfa düşmüş oluyor?
Olması gerekenin fazlası olarak yapılan, alınan, satılan, kullanılan her şey israf.
Hı hı.
Bir insan malikanede yaşıyordur. Oranın bir gideri vardır. Fakir bütçeli birisine göre bu astronomik bir şeydir. Ama onun gelirine göre normal bir şeydir. Burada önemli olan ihtiyaç kavramını bana göre değil, içinde bulunduğum sosyal ortama göre değil, benim seviyemde olan birilerinin neyi israf olarak gördüklerine değil, Allah'ın neyi israf olarak gördüğü, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem israf tanımını nasıl yapıyor ve hayatında bunun hadis-i şeriflerle nasıl bir yönlendirmesini yapıyor? Buna göre bakacağım ben. Birileri birilerinin neyi israf ettiğine karar veremez. Hani açıkça yapılan şeyler varsa çok israf oldu denebilir insan, diyebilir insan. Ama içine girmediğimiz, içine bilmediğimiz sistemlerin ne kadarının normal, ne kadarının israf olduğunu ancak o sistemin içinde yaşayanlar, o binanın, o bütünlüğün, o kurgunun içinde yaşayanlar onu ancak daha iyi anlayabilirler. O yüzden de herkes şöyle dua ederse Allah ona istikameti bahşeder inancındayım. Ya Rabbi, ben israfın nerede başlayıp nerede bittiği konusunda yanılabilirim. Sen benim basiretimi açık tut ki ucunu kaçırmayalım.
Evet.
Sen bana yardım et ki ben bu konuda haddi aşmayayım. Sen beni koru ki ben korunmuş olanlardan, korunanlardan olayım diyerek dua edelim. Neyi çok istiyorsak ona yönelik dua ediyoruz. Allah'ım şu evimi bir değiştireyim, yana yakıla. Kötü mü değil, ben bunları yanlış diye demiyorum. Ama hayatımızın merkezine koyduğumuz zaman ve tek ölçü onlar olduğu zaman kayıyor, denge kayıyor.
Evet.
Onlar yanlış değil, başka şeylerin olmaması büyük bir eksiklik. Ve üstelik çocuğumuzun eğitimi için verdiğimiz parayı daha sonra başa kakıyoruz. Çünkü beklediğimizi alamadık ya. Oysa o çocuğun var olduğu için mutlu olmasını sağlasaydık, Allah'a güvenmesini sağlasaydık, o çocuk gönül rahatlığıyla daha rahat yol alacaktı. Belki onlarca masrafa da gerek kalmayacaktı. O yüzden gözümüzün açlığı gitmezse israf bitmez. Gönlümüz doyacak, aklımız doyacak ve gözümüz doyacak. Ya Rabbi gözü tok olanlardan eyle. Ya Rabbi Yetinmesi gereken dozla, yetinmesi gereken miktarla yetinmeyi nasip eyle. Duygularımın sözlerine değil, imanımın sözlerine göre, duygularımın yönlendirmesine göre değil, imanımın gerektirdiği gibi bu konulara, bu kavramlara bakmayı, içini doldurmayı sen nasip et diye dua edelim.